Merhaba John. Çok üzgün görünüyorsun. Bir problemin mi var?
Merhaba Elena. Hayır, hiçbir problemim yok. Sadece ailemi çok özledim.
O zaman ailene telefon et. Annenle ve babanla konuş. Ya da onlara mektup yaz.
Her akşam ailemi arıyorum. Ama burada kendimi çok yalnız hissediyorum.
Bence yalnız değilsin. Hepimiz senin arkadaşınız. Ayrıca yalnız yaşamak hiç de kötü değil. Bazen çok eğlenceli.
Nasıl eğlenceli?
Mesela ailenden hiçbir şey için izin istemiyorsun. Eve geç geliyorsun, geç yatıyorsun, geç kalkıyorsun, evde yüksek sesle müzik dinliyorsun. Yani ne istiyorsun, onu yapıyorsun.
Peki sen aileni hiç özlemiyor musun?
Elbette özlüyorum. Ama ben şimdi buradayım, onlar Rusya'da. Ne zaman ailemi özlüyorum, o zaman onlara telefon ediyorum ya da bilgisayardan konuşuyorum.
Bilgisayardan konuşmak çok iyi fikir.
Evet, çünkü onları hem duyuyorum hem de görüyorum. Sen de bunu yap.
Teşekkürler Elena. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum.